Hasta mısın? Hasta mısın diye sordum.
Hayır.
Bir derdin mi var?
Yok.
Öyleyse nedir bu halin?
Yok bir şey.
İyi o zaman.
Abla. Abla gidelim buradan.
Nereye?
Sana bir şey olacak diye ödüm kopuyor abla.
Nereye?
Nereye olursa abla. Adana, İstanbul, uğraşır çalışırım. Bak mekanı da kapattılar. Bize ışık yok artık burada.
Bu böyle olmayacak. Burada işim bitti artık. Yarın toparlan ve git.
Gidemem.
Neden?
Artık sen varsın.
Ne demek bu?
Aşık oldum abla, görmüyor musun?
Kime?
Kim olacak abla? Senden başka kim var artık? Abla dur gitme.
Bırak lan! Siktirme ablanı! Ne istiyorsun lan sen benden?
Senden ne isteyeyim abla?
Yavşama lan, ne istiyorsun benden?
Abla.
Sikmek mi istiyorsun lan beni? Sikmek mi istiyorsun ha? Gel ulan o zaman köpek, gel! Gelsene hadi, gelsene! Donumu da ben çıkarayım istersen. Seni mi kıracağım ulan? Seni mi kıracağım? O kadar emeğin geçti bana. Herkes baktı tadına, bir de sen bak bakalım nasılmış. Gelsene lan!
Abla yeter artık, yeter.
Ne yeter ulan ne? Daha başlamadık bile. Baştan söylemeyip niye bu kadar sıkıntıya soktun lan kendini? Durup dururken bitirim ayakları, kıskanma numaraları. Ulan yüzüme 31 çeker gibi baktığını fark etmedin mi sandın lan puşt? Nereden çıktı lan bunlar?
Sevdim abla. Ne kötülük var bunda?
Ne sevmesi ulan? Ne sevmesi? Bırak bu film ağızlarını pezevenk.
Böyle konuşma abla. Ne yapayım, suç mu bu?
Suç tabii ulan, suç tabii, suç. Ne sanıyordun? Bekir niye kıydı ulan canına? He? 20 senedir bok kokulu otel odalarında, adını bile bilmediğim şehirlerin siktirici yollarında ne arıyorum lan ben? Karılarını bile düzemeyen ibnelerin altında ne işim var lan benim? Parmak kadar çocuk neyin çilesini çekiyor lan?
Artık olmasın işte.
Ne olmasın ulan? Neyine güveniyorsun lan sen? Orada artık adamları düzüyorlar, haberin var mı?
Üç kuruş için hepsi sıraya geçmiş veren verene. Orospu sadece ben miyim sandın lan?
Sen biraz da kendi kendine yapıyorsun.
Siktir şuradan be! Ceza derler oğlum buna, ceza. Hakim kime kalem kırar düşündün mü hiç? Kimi falakaya yıkarlar, kimi orospu yapıp kimi aç öldürürler. Kim gözünü kırpmadan beynine sıkar kurşunu? Koyun gibi kesilmeyi bekleyen şerefsizler mi? Beş paralık düzenleri için hayatlarını peşkeş çeken pezevenkler mi? Söyle lan kim? 20 yıl oldu. Gidilecek yer kalmadı. Söylenecek söz de. İstersen gittiği yere kadar gider. İstemezsen yarın çek git. Bir şey de söyleme.
Sahiden gidiyorsun ha?